Akşam olur erken yatar, Semih'i de kızar, çalım yapar.
Gel.
Akşam olur erken yatar, Altara kızar, çalım yapar. Sordum ben bu, bu kim diye, hangarın ee, <laughs>
Ah.
ne diyelim?
Yapamadım.
Oraya bir şey e, bulacağım şimdi. Hangarın sinirlisi Raşit diye. Sordum ben bu, bu kim diye. Sinirli olan Raşit diye. Hadi Raşit Ali, neresin bana? Gece gündüz soda açarım sana. <laughs> Duydun mu orayı Kaan?
Ne?
Kaan. Hadi Raşit hadi, oyna sen bana. Gece gündüz soda açarım sana. <laughs> Hadi Raşit hadi, sen bana. Gece gündüz soda açarım sana.
Çarım.
Hadi Raşit hadi, oyna sen bana. Gece gündüz çay yaparım sana. Akşam olur köfteciye kaçar, Altara kızar, sinir yapar. Akşam olur köfteciye kaçar, Semih'e de kızar, sinir yapar. Sordum ben bu, bu kim diye, Antalyalı Raşit Özçelik diye.
Lokmacı.
Hadi Raşit hadi, oyna sen bana. Gece gündüz soda açarım sana.
Sana
Hadi Raşit hadi, oyna sen bana. Gece gündüz soda açarım sana.
soda sana. <laughs>